Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün farklı bir çiçekçideyiz. Biz şimdi Birgül Çiçekçiliğin yan tarafındaki seradayız. Burada da çok güzel bitkiler var. Ben daha geçen sene de gelmiştim buraya. Şimdi size burayı çekeceğim. Ayşe farklı çok güzel çiçekler var.
Başladı. Başladı.
Burayı da ismini videoya da yazacağım ama muhteşem yerler gezdireceğim size bugün. Harika, muhteşem yerler göreceğiz. Gelin hep birlikte gezelim şimdi. Çok güzel ya. Şey bunlar Morganium. Çok güzel.
Fiyatlarımız üstünde yazıyor zaten.
Nerede yazıyor?
Bakın. Ha, şeyler var, etiketler var.
Ha, şeylerde yazıyor.
Etiketlerimiz var.
Tamam. Ay çok ben evet. Çok sağ olun. Ama Ayşe şunlardan istiyorum ya, alacağım. Bak şu çok güzel. Şu arkadaki.
Bu.
Ayşe. Hı hı. Onu alsana.
Alayım mı?
Kredi kartı geçiyor mu?
Evet.
Tamam. Biz çünkü he?
Alayım mı şimdi? Şimdi alayım mı?
Aa, dursun mu?
Dursun orada.
Ya seçilirse? Seçilmez değil mi? Ay çok, çünkü onlar çok bak. Şunlar dökülmüş ama o dökük değil bak. Ha? O mu?
Orada bak.
Kız bana bak, hepsi harika, bana bak.
Oğlum Nilüfer.
Hangisi? Bak şunlar sanki daha çok uzun gibi Ayşe.
Nilüfer şu çok baksana.
Emin misin? Ama o dökülmüş ya, o yüzden dedim bak.
Mecbur ama yayılmış.
Ama bunlar daha şey. Bunlar hiç ellenmemiş. Onlar ellenmiş.
Tamam ona.
Hı hı. Bir kaldırsana bir.
Ya elimizde
Kaldır, ben de bakayım. Yok bu Ayşe şu.
yumuşak şey yok.
Te bu. Heh, bak dur. Ötekini kaldırayım ben. Kaldır bakayım onu. Ay
Kaldıramıyorum boyut şey. Saksı değil.
Ha, onu yamultsana şeyini. Heh. Evet arkadaşlar, başarıyla aldık. Evet harika, müthiş. Evet bunu istiyorum, bunu götüreceğim Belçika'ya. Ayşe bayıldım bayıldım bayıldım. Benimki donmuştu zaten.
Ya bak götürecek sana.
Ay ay ay, içerideki kaktüslere bakar mısın Ayşe?
Ya sen şuralara bakar mısın?
Muhteşem. Muhteşem. Şimdi içeriden devam edelim. Ay bak Ayşe, benim sevdiğim bu. Şu. Bunu çok seviyorum ben. Ay küçüğü de varmış ama şu harika ya. Harika harika.
Şu.
Evet ben Belçika'da bende ondan var işte.
Aa, şunlar.
Aa, ingens mi? Bunların fiyatlarına da dur bakalım bir. Muhteşem, harika.
Şurada yazıyor anne.
Gel bakalım. Beğendiklerimizi alırız. Starliçeleri var. Ay ingens var Ayşe. Dur. 1100. İngens ne kadar? Ay. Yok. Şu mu?
1650.
1650.
Şunlar 1650.
Evet evet. 1600.
Şunlar şu 750. Onu bilmiyorum.
Evet ya, çok güzel.
2000 lira.
1100. Şu 1100 ama çok güzeller Ayşe.
Evet. Şunu diken
Bende var ondan ama ben şunları çok seviyorum. Te şunları ya, harika ya.
Sen şöyle kutu mu istiyorsun?
Ablası şunların fiyatı nedir? Şunların
Orada yazar.
yazmıyor bunlarda. Şurada yazıyor.
2000 2000.
2000 değil onlar. 2000 şunlar. Şu. Şu yerdekileri diyorum.
Şu yerdeki şeyler ne kadar ya?
Yerdekiler ayrı. Şunları diyorum.
21'lik saksı 21'likler 1100 lira.
Bu da 21'lik mi?
Daha 21'lik saksı.
Ay şu boyalılar kötü. Ama küçükleri var Ayşe. Şu. Küçüğünden alabiliriz. Ay boyamışlar çok fena olmuş. Ay para ağaçları da çok güzel. Bak trigonalar Ayşe. Aa bak şey mela kaktüs Ayşe. Bak bak bak. Bunlar çok güzel. Bak küçüklerinden de var Ayşe istersek. Ay çok güzel çok güzel harika müthiş. Ay. Aslında benim en sevdiklerim şu.
Arabayla geldiğin zaman.
Kalmıyor ki işte bunlar. Hiç kalmıyor. Kırılmasın diye öyle yapıyorlar. Şu daha güçlü kalmış. Yok. Aynı. Ayşe şuradan şey alalım. Bana bak. Şu küçükten alalım bir de melo alalım. Onlar çok güzel oluyor.
İyi, tamam.
Bak o biliyorsun kırmızı oluyor.
Hı.
Ay hepsi çok güzel harika. Şu yukarıdakilere bak. Para ağaçları şeyler. Bak şunun da cinsi değişik Ayşe. Bunlar da çok güzel.
Bunlar yanlış herhalde.
Hı hı. Bu para ağaçlarından ben de aldım ama çok güzel ya.
Mesela bunlar baksana.
Şundan da var bende Belçika'da. Bundan da var. Ama hepsi harika, müthiş güzel ya. Ayşe ya.
Boyadıkları güzel değil ama.
O grandulolar çok güzel.
Hmm.
Burada da şeyler var işte diğer salon çiçekleri. Sare abla. Aa Ayşe bak. Dikenler taçlarından. Bunun başka cinsi var mı? Soralım mı şu kızlara? Çünkü İtalyalar yeni gelmiş.
Aşırısı ithallerden
Bende bundan da yok ya. Ben istiyorum bunlardan hep ama. Burada da salon çiçekleri. Kalanşolar zaten dolu var. Ne kadarmış kalanşolar? Ay şundan da var bende. Şöyle bir bakalım. Ay var ya bana şey olsa aldırırdı o kaktüsü. Parayı hesaplama derdi. Kalanşolar 35 lira Queen. Her yerde var zaten bu Queen'lerden.
yerde var.
Ama çok güzel Ayşe. Şey bu hani dikenler taçlarının ithalleri var ya onlardan var mı?
Yarın gelecek.
Hadi ya.
Hadi ya.
Bugün bitti, yarın geliyor.
Tüh.
Yarın gelecek. Şu an bir tek şu şeyler var. Beyaz rengi var. Yarın pembelere gelecek. Bugün bitti.
Ama bu cinsten mi?
Pembe mi geldi?
Aynen o bu cinsi.
Küçük çiçek açan. Bir de onların büyük Tayland millileri var ya.
Yok. Queen markadan tek bir
Hmm.
Kargo yapıyor musunuz internet üstünden?
Tabii tabii yapıyoruz.
Beşir Çiçekçilik mi?
Yok, Bitki Mark diye. Hatta size kart.
Ay bir kart bir şey varsa çok iyi olur çünkü soracaklardır.
Evet.
Ay Ayşe.
Benim tamam değil mi abi?
Çok beğendim.
Tamam, başka bir şey yoksa tamam.
Çok beğendim, çok beğendim. 1100.
Evet, çok güzel var.
Benim çok var kaktüsüm de. Yine de doymadı.
İnternet sitemiz şu an bakım aşamasında.
Çünkü muhtemelen takipçiler soracaktır bana.
Aynen. Trendyol'da Bitki Mark diye aratabilirsiniz.
Ha, Trendyol'da da var.
Var var.
Biz de sipariş verebiliyoruz.
Tabii tabii verebilirsiniz ama şu an
İnternet sitesinden millileri görebilir miyiz istesek geldiğinde?
tabii tabii görebilirsiniz.
Ama kalmaz diyorsun yani.
Geldiği zaman
Yarın gelecek diye kapatmadık mesela siparişi.
Ha tamam tamam. Okey. Aa, hepsi çok güzel ya. Şu küçük saksıların fiyatları ne? Göremedim ben.
150,
120 lira.
Bunlar. Şunlar.
150.
Yok yok, şurada onları.
Ha, aynı mı?
Nerede?
Santimler aynı diyorsun değil mi?
Hı hı, hepsinin aynı da. Fiyat etiketini ne yapmış? Ha, şu burada.
120 mi?
Evet, 120.
Ha.
Şöyle şuraya koyalım.
Şu melokaktüsten de istiyorum ben ya. İşte onlar çok güzel oluyor. Sevgili arkadaşlar, eskiden de bu çiçeklerden çok vardı iş yerlerinden, hatırlarsınız. İsmi neydi bunların ya? Bak fiyatı da bu. Ama harika. Toptancısı burası zaten. Bak bizim köy lambası çiçeği. Sare abladaki. Ay hepsi harika. Hepsi. Ay. Muhteşem. Bugün tam da ithal tırının geldiği gün. Belli yani. Bundan şey de çok var Belçika'da. Geçen sene çıktı Ayşe bunun siyahı ve kırmızısı biliyorsun. Bunlar da meşhur çiçeklerden.
Onları biliyor musun? Yani
Ay orkideler. 140, bu ne kadarmış?
ay,
Bu da çok güzel. Böyle çizgiler de çok var Ayşe. Muhteşem güzel. Şu orkidelerden de çok var. Belçika'da bak o şu küçüklerden de çok oluyor. Muhteşem, her yer dolu. Tesbihlere bak. Pilyalar, tesbihler. Ay. Muhteşem. Hepsi çok güzel. Ayşe saksılardan var mı ki bilmiyorum. Senin aradıklarından yok bence.
Askıda. Ben askıda.
Bakın arkadaşlar, alacalı kauçuk ağacı. Bu fiyat hiçbir şey ha bu çiçek için. Bu boyda bir de bu güzellikte. Eskiden bunlardan da ne çok vardı evlerde. Muhteşem, muhteşem. Yani buraya gelince insanın dili damağı, yalnız diyeyim tutuluyor diyeyim ben size. Bakar mısınız şu güzelliklere? Starliçe. Üstlerinde isimleri de yazıyor zaten. Fiyatları da yazıyor arkadaşlar. Ay. İçeriye doğru da gidelim. İçeride neler var?
Evet, muhteşem.
İsrail'in aşırı sağcı Maliye Bakanı Bezalel Smotrich, ABD ziyaretinde tepkiyle karşılandı.
Kamelyalar. Ay, şu güzelliğe baksana. Aa bak milliler burada da var. Aa, kızcağız bunları yarın ayrıca gelecek dedi. Ay ne kadar çok var Ayşe. Aa, bak salon çamları. Aa, gel bakalım. Kızın dediği kaktüse de bakalım. Aa, of of of. Aa, bak burada da var Ayşe. Ay ben istiyorum aslında. Bunlar daha yavru. Ay. Şurada da bir şeyler var. Ne kadar çok milli var. Baksana. Sedum burritolardan, millilerden dolu var. Ayşe bak şurada bir tane saksı var. Kocaman.
Ha.
Ama rengini anlayamadım. Pembe o. Evet az önce satışçı arkadaşın söylediği kaktüsler arkadaşlar. Bakar mısınız şunun güzelliğine, şunun büyüklüğüne? Aman Allah'ım. Şöyle yakından çekelim. Of of of. Ay benimki de bu kadar olacak mı Ayşe ya?
İnşallah.
Bakar mısın? Muhteşem ya, muhteşem.
Biraz uzarsa evin neresine koymayı düşünüyorsun?
Muhteşem. Olsun bir şekilde <laughs> delik açarız.
Tavanı delersin. <laughs>
Ayşe burada da çok milli var.
Çok mu var?
Ay maşallah. Ayşe bana bir resim çeksene kız şundan. Evet. Portakala benziyor Ayşe bu. Her yeri tomurcuk. Maşallah size maşallah. Arkadaşlar bakın millilerden de çok var. Ay Ayşe şuna bak. Şu da sağlıklı.
Tekrar.
Şurada da var. Hep de pembe kalmış Ayşe. Bunları
Başta sarı ne var?
çok var çok.
Orada sarı var.
Bulur muyuz acaba başka? Ay şuna baksana, şu çok güzel. Şu Ayşe.
Ha, gördüm.
Şu.
Anladım.
Evet arkadaşlar bakın afra ağaçları, yeşim ağacı da deniyor. Variegatası ve normali hepsinden var. Arkadaşlar buraya sırf çiçek turizmi için gelip böyle birkaç gün ayırmak gerekiyor. Hem kaplıcalara gideceksiniz hem de alacaksınız. Ama şunu keşke verseler de alsam. Çocuğa sorsak ne kadar o?
Bir.
Dur bakayım, ben çocuğa söylerim, indirecek mi bana? Evet, gezerken yorulanlar için çay ocağı da koymuşlar, süper.
Çalışmıyor.
Benim Brutto bak orada. Ay şimdiden heyecan. Aa bak Ayşe senin kaktüslerden.
Evet. Aldıklarımızda.
Hı hı. 50 lira diyor. Şunlara. Ay baksana, bunlar bende değişiği var. Belçika'da aldım.
İşte.
Ay maşallah size ya. Ay bak Ayşe şuradaki şeye bak. Gel gel. Şuna bak. Ne bu? Ay bodur mu bu? Bodursa bu alınır. Ay limon.
Bunu bence budamışlar onun kafalarını.
Ay çok güzel. Soralım mı? Kızcağıza sorsan Ayşe. Seslenemiyorum şimdi bağırırsam videoda.
90 orada da var.
Ay çok güzel. Çok güzel. Maşallah subhanallah. Muhteşem. Ay insan hepsini alası geliyor.
Orada değil, burada da var.
Şunlara baksana. Ay bidik bidik. Harika harika.
Yok.
Müthiş. Müthiş. Bak benim küplerimden. Belçika'daki.
Amerikan limonu değil miydi Nilüfer? Bir kere almıştık hani biz.
Güney Amerika. Güney Amerika limonu mu?
<clears throat> Bir kere almıştık ya.
Sorarız şimdi. Bak bak başta da var. Bak oraya da bakarız. Şurada başta da var.
Nereye nereye
Bakarız. Nereden başlayacağımızı şaşırdık. Gerçekten. Ayşe.
Sıra sıra git bence.
Evet evet.
Karışacak.
Buraya baktık. Şimdi kaktüsleri çektik. Bunları geçenlerde. Ama bak şeyler. Haworthialar. Burası sırf kaktüs gibi. Evet, Haworthia arkadaşlar. Envai çeşit Haworthialar. Bakın Sedum morganiumlar arkadaşlar ya da bruttolar. Benziyor çünkü hepsi birbirine. Ay farfareler. 7,5 lira bak Ayşe bunlar. Allah'ım hangi birini çekeyim şimdi? <laughs> Sukulentler yan tarafta, oraya da bakacağız.
İşte.
Aa, bak orada ne kadardı? Burada daha farklı tabii fiyat.
Evet.
Aa, güzel ya. Ay şunlar da çok güzel bak. Ne kadar güzel form almış. Şu. Astorium. O çilli. Benekli. Bunlar bizim Mamillia kaktüs. Buraya da sukulent koymuşlar. Bak pembe grapto. Alacağız bundan Ayşe. Sevda istedi çünkü.
Eşi.
Benimkine dokunamayacağım herhalde biraz. Ayşe bak bunun da rengi birazcık değişmiş. Bak.
Hmm.
Ay. Maşallah subhanallah ya. Bak burada da çok güzel şeyler var. Sukulentler var. Bakalım. Bunlar pembe grapto. Urla Pink'e de benziyor bunlar bak. Urla Pink'e de benziyor.
Ay, hepsi çok güzel. Geçen sene bu kadar yoktu. Bu sene daha çok var burada. Ay.
Ben burayı ilk görüyorum ama geçen sene
Çok güzel. Geldik buraya biz aslında. Sen hatırlamıyorsun bak. Bak şu ranyonilerden alalım.
buraya geldik mi?
Topsi ranyoni. Oy, muhteşem muhteşem. Bak şöyle geçelim sukulentlerin arasına. Ay, çok güzel baksana. Hepsi muhteşem. Ranyolilerden mutlaka alacağız.
Bunun büyüğü bende var bir tane.
Hı hı. Of of of. Hepsi çok güzel. Yavaş çekmeye çalışıyorum ama o kadar çok çekilecek şey var ki. Yani şöyle bir çeksem. Yani arkadaşlar bakın alabildiğince yani. Yavaş çekmeye çalışıyorum ama ancak bu kadar oluyor. Gördüğünüz gibi. Of of of, muhteşem muhteşem. Ayşe.
Envai çeşit.
He, envai çeşit yani. Yavaş yavaş çekelim bakalım. Bak şunlar da kelebek kanadı gibi güzel. Aa bak bunlar da biraz daha farklı. Daha büyüğü bak. Ay çok güzel. Aa bak şunlardan mutlaka alalım. Ondan alalım, bundan alalım diyorum.
Bunlardan değil mi?
Ama onlar daha bak formları daha başka. Evet evet Ayşe. Bunların formu başka. Gel bunlardan da, bunlar çok başka bak. Daha böyle güzel. Uy. Bunlardan istiyor musun Ayşe?
Onu alsam.
Şöyle iki tanecik alıvereyim. Top siranyoniler. Uy. Buraya birazcık daha şeyleri bozulanları koymuşlar ama. Şundan var mı sende? Yok. Ay Allah'ım. Kaktüs tarafına daha geçmedik bile. Of of of. Maşallah, subhanallah. Buraya da böyle şeyleri koymuşlar. Tek tek çekemiyorum çünkü sera çok büyük. Acayip büyük yani.
Bakın arkadaşlar, buralar hep kaktüs. Muhteşem ya. Bakın böyle gözünüzün alabildiğine sukulent kaktüs. Muhteşem, muhteşem. Şu baştakiler daha pembeydi. Allah'ım ne kadar güzeller. Ne kadar. İşte insanın hepsini alası geliyor. Şimdi bu pembe graptolardan Sevdacığımı alacağım. İstedi çünkü. Bir iki tane alıvereyim ona. Kaktüsler, her şeyler muhteşem. Ay orada da var. Bunlar şey set yapmışlar ama şunlar da güzel Ayşe.
Hı hı. Hı hı.
Pollux'a benziyor. Şu. Değil mi? Şunlar da güzel. Pollux mu? Pollux'a benziyor Ayşe. Çok güzel Ayşe. Aa, bu çift kafa yapmış. Bir tane şundan alalım. Aa bak. Lilikina. Hı hı. Onlar set bozulmuyor. Oy oy oy. Burada da mı var bakalım? Hepsi güzel. Evet. Hanım çantası. Biz çocukken ne çok vardı bu hanım çantalarından.
Bizde de var. Anneler günü hediyesi almıştım.
Değil mi? Oo, evet çok güzel.
Kahverengi.
Yıllar. Envai çeşit. Hı hı. Kaktüs tarafını göstermiyorum çünkü çok var kaktüs.
Aynı şarkı aynı.
Bak Ayşe, sardunyalar.
Maşallah, subhanallah. Artık sardunyalar yeni yeni çıkıyor. Siklamenlere bak.
Rengarenk. Çok güzel.
Muhteşem. 40 lira siklamenler. Ay maşallah. Size maşallah. Maşallah, subhanallah. Arkadaşlar bunlar da ayrılmış. Bunları çiçekçiler bu şekilde alıyor yani. Arabalarına koyuyorlar. Sonra yani bu şekilde arabalara koyup kamyonetlerini yüklüyorlar. Arkadaşlar bunlar da bahçe orkidesi dedikleri. Geçenlerde biliyorsunuz bir gül çiçekçilikte de vardı. Burası da Beşir Çiçekçilik. Bakın çok güzeller. Muhteşemler. Ama bunlar mevsimlikmiş arkadaşlar. Tekrar çıkmıyormuş. Ama harikalar, muhteşemler. Bakar mısınız şu güzelliklere? Şuna bakın. Muhteşem, muhteşem. Harika. Ve şurada da yine limonlar var. Tropikal limonlar bunlar. Genelde pastacılıkta kullanılıyor. Ben de 2000 senesinde vardı, almıştım. Merak etmiştim. Daha büyükleri vardı bunların. Güney Amerika limonu diye geçiyordu. Bunlar bodur limon. Fiyatları ne kadar? 280 lira. 280 lira işi. Evet, harika, müthiş. Ay evet. Nerede yazıyor bakalım. Kağıt çiçeği. Şey gibi duruyor. Hani böyle olurdu ya eskiden dikenler açardı. Kağıt çiçekleri. Nerede?
Sardunyaların yanında.
Turuncusunu da bakalım. Arkadaşlar ben şimdi içeriye geçeceğim. Almak istediklerim var ve bu videomu bu şekilde sonlandırmak istiyorum. Şu kumkat limonunun rengi gibi turuncuyu çok sevdiğimi biliyorsunuz. Geçen seneden beri arkadaşlar ve bu turuncu gibi hayatınız hep neşeli neşeli olsun ve iyilik yapanlarınız bol olsun. Hoşçakalın.